Merhaba çocuklar. Yepyeni bir günden yine hepinize selamlar ve sevgiler yolluyorum. Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Dün çiçeğim kırılmıştı, hatırlıyor musunuz? O anımı sizinle de paylaşmak istedim çocuklar. Ee, çiçeğime ne olduğunu merak ediyor musunuz? Bakın ne yaptım çiçeğime. Kameraya sığıyor mu bilmiyorum ama sürahiye koyduk çocuklar. Sürahiye koyduk. Bakın böyle kökünden gitti çiçeğim tamamen çocuklar. Sürahiye koyduk. Ee, bu sürahide dura dura böyle burasından, bakın burasından böyle e, kök gibi ince ince böyle iplik gibi ince ince şeyler çıkacakmış. Yani köke benzer, adına filiz deniyor çocuklar. İşte filizler çıkacakmış iplik gibi. Onlar çıktığı zaman tekrar toprağa dikeceğiz. O zaman tekrar çiçeklik görevine devam edecek bizim çiçek. Ama neden koptu bilmiyorum. Sanırım kökü zayıflamış. Canım çiçeğim. Çiçekler çok güzeldir değil mi çocuklar? Evet çocuklar, bugünkü dersimiz dikkat dersi. Evet, sizin evlerinize dikkat sayfaları yollamıştım. Şimdi bu sayfaları nasıl yapacağınızı göstereceğim çocuklar. Hadi bakalım, hemen göstereyim. Evet çocuklar, elimizde böyle bir resmimiz var. Şimdi bakın, bu üstlerde bakın nesneler var. Neler var? Balık, çorap, kabuk, deniz yıldızı, uçurtma ve midye var. Buradaki resimler şuradaki resmin içinde saklanmış çocuklar. Acaba nerede diye düşüneceğiz. Mesela ben size bir iki tanesini göstereceğim ama hepsini göstermeyeceğim, tamam mı? Çünkü hepsini gösterirsem hepsinin yerini öğrenmiş olursunuz. O zaman da etkinliğimizin bir anlamı kalmaz. Tamam mı çocuklar? Çünkü gizli olan nesneleri sizin dikkatlice bakarak, dikkatinizi iyice odaklayarak bulmanız gerekiyor. Mesela ben size uçurtmanın yerini göstereyim. Bakın uçurtma, uçurtma bakın. Şöyle biraz yaklaştırayım. Yaklaştıralım. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın burada minicik. Minicik koymuşlar uçurtmayı buraya. Evet, buradaki uçurtmayı boyuyorum. Evet, boyadım. Tekrar şey yapalım. Evet, sonra uçurtmamızın üstüne çarpı atıyoruz bulduğumuz için. Tamam mı? Mesela bir de şeye bakalım. Bir de sizin için midyeyi bulayım çocuklar. Midyeyi de yakınlaştıralım. Bakın midyede çocuğun oyun oynadığı kumun kenarına saklanmış. Evet, bunu da boyuyorum.
Tekrar midyemin üzerine çarpı işareti atıyorum bulduğum için. Anladınız mı çocuklar? Diğer kalanları da kendiniz bulacaksınız. Nerede gizlendilerse bulacaksınız, boyayacaksınız bulduklarınızı ve üzerine çarpı atacaksınız bulduklarınızın. Tamam mı? Bu çalışmanızın fotoğrafını merakla bekliyor olacağım. Tamam mı çocuklar? Şimdi diğer dikkat çalışmamıza da bir göz atalım. Evet çocuklar, bu dikkat çalışmamız diğerisine göre daha bir zor, daha bir dikkat gerektiren bir çalışma. Ben çünkü bir tane kolay olsun istedim, bir tane de biraz zor olsun istedim çocuklar. Ee, mesela dikkatiniz çok, ay bulamıyorum falan dediğinizde birazcık çıkın, bahçenize çıkın, dolaşın. İşte ne bileyim anneniz size biraz süt ısıtsın, süt için. Ondan sonra kafanızı toparlayın, tekrar gelip oturup bakın, tamam mı? Mesela buradan da bir iki tane göstereyim. Mesela ne bulalım, ne bulalım? Mesela kalemi bulalım. Acaba kalem nerede? İyice bakıyoruz. Bakalım nerede, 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 nerede? Nerede, nerede? Aa, işte buldum. Kalem bakın burada, gördünüz mü? Yakınlaştıralım. Bakın kalem. Gördünüz mü? Kalemi boyuyorum. Ve buradaki kalemin üzerine çarpı atıyorum. Bir tane daha bir şey bulalım. Ne bulayım sizin için? Bakalım bakalım ne bulalım, ne bulalım. Ee, ne bulsak ne bulsak. Acaba hangisini bulsam? Mesela şurada bir beyzbol sopası var çocuklar. Bu sopa bakalım neredeymiş? Bakalım bakalım nerede nerede nerede? Çok dikkatli bir şekilde bakmalıyım. Bütün her şeyin üstüne, altına, yanına, sağına, soluna her yere bakmam gerekiyor. İşte buldum. Gördünüz mü? Aynısı. Tabii e, mesela burada yukarı doğru vermiş, aşağı doğru buradaki. Yani e, yön değiştirebilir çocuklar. O yüzden dikkatli olun, tamam mı? Yakınlaştıralım. İşte beyzbol sopası. Evet, buna da çarpı atalım. Sizin için bir tane daha bulayım çocuklar. Ne bulalım? Ne bulmamı istersiniz? Ne bulalım, ne bulalım? Şu atın ayaklarına çakılan nalı bulayım mı? Nal. Nal. Bakalım nal neredeymiş? Bakalım bakalım nerede? Evet, nalımız da bakın burada bu güzel köpeğin çantasına gizlenmiş çocuklar. Nalımı da boyuyorum.
Evet, boyadım. Ve şimdi nalıma da burada bulduğum için çarpı işareti atıyorum. Geri kalanlarını da siz buluyorsunuz çocuklar, tamam mı? Çok güzel bulacağınıza eminim. Bence çok güzel bulacaksınız çocuklar. Bunun da fotoğrafını çok merakla bekliyorum. Tamam mı? Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum çocuklar. Evet çocuklar, dikkat çalışmamız için çok çok dikkatli olmanız gerekiyor, tamam mı? Şimdi çocuklar, yine size el ele kitabımızdan ek bir ödev vereceğim. Evet çocuklar, dün yeşille ilgili ve birkaç e, kavramlarla ilgili çalışmalar yaptınız. Şimdi bakın, bu balonlu yer var ya çocuklar. Balonlu yerden başlıyorsunuz. Kitap bitene kadar çalışıyorsunuz. Tamam mı? Sayfayı söylememe gerek yok. Yani sizin de aklınızda kolay kalır. Annelerinize sormak zorunda kalmazsınız. Buradan başlıyorsunuz. Bakın balonlu yerden, tamam mı? Kitap bitene kadar çalışıyorsunuz. Anneniz, ablanız ya da babanız size ne yapmanız gerektiğini buradan okuyacak. Tamam mı çocuklar? Haydi bakalım, bugünlük dersimiz de bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.